Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün günlerden Dogdugun Ev Kaderindir günü. Bu akşam Dogdugun Ev Kaderindir dizisinin otuz dördüncü bölümünü izleyeceğiz. Bakalım Dogdugun Ev Kaderindir dizisinin otuz dördüncü bölümünde neler olacak? Dogdugun Ev Kaderindir dizisinin başrollerini Demet Özdemir, İbrahim Çelikkol ve Engin Öztürk paylaşıyor. Barış Zeynep'e evlenme teklif ediyor. Bakalım Zeynep Barış'ın evlenme teklifini kabul edecek mi? Şimdilik benden bu kadar. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olup desteklemeyi unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın. Diğer videolarımda görüşünceye dek.